Çılgın Scout Airlines'a hoş geldiniz.
Abi göt veren derken neyden bahsediyorsun?
Burada bir sürü çılgın scoutlar vardır. Ve uçuşumuza hazırlandıysanız geçelim.
Lan benim kıyafetim yok.
Sit back, relax and enjoy the flight. <laughs> Turbulence. Bağıran kartallar. Merhaba. Ah, hadi ama gidin sen bana mı diyorsun bunu?
Buradan.
<laughs> Biz zaten burada uçuyoruz. Tamam o zaman bunu sen istedin. Bunu yapalım hadi.
Ha, bugün çok güzel bir gün.
Ha, bugün çok güzel bir gün. Ha? Merhaba komünistler. Aa, gidin buradan. Selam. Haha. O öyle mi? O zaman turbo. Aa, turboyu açın. Bence turbon çok kötü ama sen bilirsin. Aa, çok korkuyorum.
Sakin ol, sakin ol.
Mayde Fransa. Yardım edin. Siz Fransızlar gidin bagetinizi alın.
Uy. Bu işi halletmemiz lazım. Tamam.
Aa, çıkamıyorum.
Bip bop bip. Dıt.
Hesaplanıyor. Bu kazanma şansımızı açıklıyor şu an. Anladınız mı? Abi hiç Göyüncük köyüne gittin mi? Yüzde doksan sekiz bakın. Tamam.
Tamam.
Saldırın! Saldırın! Tamam. Ah. Ah. Ah! İt! İt! Hadi it! İt! Ah! Ah! Ha? Hehe! Bizi kurtardın! Ha? Ah! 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 Uh-oh.
The burning you feel?
Hı?
It is shame.
Ah! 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 Ah!
Pull up. Pull up.
Mayday, mayday, düşüyoruz.
Pull up, bro.
Yardım edin. Ben gerçekten korkuyorum.
Cosko. Bu olmaz. İşte bu. <laughs> Ha? Bak. Ha? Hey, hayır. Buraya hiç basmayacağım. Ha ha ha, ne oldu lan? Ha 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 ha. O dostum, sen başardın.
Ya git.
Nasıl gidiyor? İyi gidiyor.
Ah, yine kahve.
Ne oldu lan, kahven mi düştü?
Beni bir sal ya.
Bak bak bak, ne oldu lan? Hı? Aa, geri dönmüş lan bu. Hemen de onu saldırın.
Beni unuttun galiba.
Hayır, unutmadım. Ama şimdi senden intikam alacağım. Ben biraz korktum. Hayır, korkmayacaksın. Şimdi pilot zamanı. Ha ha ha, oraya vodkamı koyabilirim. Kazanma şansımız bir. Hmm. Çekilin, o yanlış gösteriyor. Git lan buradan, sen bunu yanlış gösteriyorsun. Bakın, biz her zaman kazanabiliriz, tamam mı? Şimdi o kırmızı düğmeye bas.
Hayır.
Bas dedim sana.
Öf.
Öf, tamam. Hehehe. Dit. Aa! Çekil şuradan, ben kontrol ederim bunu. İntikam zamanı. Hehehe. Hayır. U a a a. A. Kukuru kukuru kukuru. Yolun açık olsun baykuş.